Ну, а, что такое это? Что такое это? Да, да. Да, да. Ну, неправда, это уже обсуждаем, сколько можно, чтобы это беспредел. Нет, у нас прекрасные соседи, они не Нет, дом красивый, вообще место да. хорошее, и дом ну, очень хотелось бы, чтобы кто-то... Да, будет, будет топ, -то. мы еще не надеемся, мы будем просто... человека, который мог бы мог как-то повлиять, не знаю, серьезно, который бы мог бы еще приятный. Да. Во вообще, вопросов конкретно дома у нас нет есть вопросы к этой женщине. Но мы я искренне верю. Конечно. Да? Да, да. Конечно, безусловно. И у нее квартира, квартира, квартира. Мы жильцы этого дома. Мы собственники. Мы приехали из разных стран: из России, Украины, Швеции, Финляндии, с Казахстана и многих других. Мы все приехали сюда и рады здесь жить. Турция приняла нас хорошо. Но у нас есть одна проблема. С нами в доме живет одна женщина, которая очень... Э, женщина больна психически. Э, она не гражданка Турции. И я думаю, что ей будет лучше, если она будет у себя дома в своей родной стране под присмотром врачей. Пожалуйста, помогите нам. Biz burada yaşayanlar ev sahipleri olarak farklı ülkelerden geldik. <coughs> Ve buna benzer bazı ülkelerden geldik. Türkiye bize e, Türkiye bize evimizi açtı yani kendi burayı açtı. Biz de burada yaşıyoruz rahatça. Yalnız bizi burada rahatsız eden en büyük olaylardan biri içeride yaşayan bir tane kadın kendisi Türk değil, İran oyuklu. E, yalnız bizim yaşantımıza çok rahatsızlık veriyor. E, lütfen bize yardım edin biz bu problemi çözemiyoruz. Çünkü bizim çocuklarımız var. Çocuklarımız için çok tehlikeli. Bizim için çok tehlikeli bir şey. Çocuklarımızı sakin bir şekilde evden çıkartamıyoruz. Lütfen bize yardım edin. Deport edildi haberi verildi. İki aylığına götürüldü. Olay aslında deport edilmemiş. Hastaneye götürülmüş. Hastaneden iki ay sonra tekrar geri evine gönderilmiş. Olayda da zaten polislerde yeteri kadar dilekçe vardı. Ee, savcılıkta yeteri kadar dosyamız var ve delillerimiz var. bu, bu kadının burada yangın çıkardığına dair, e, her, her daireyi tek tek rahatsızlık verdiğine dair ve bu her dairede de çocuklar yaşıyor. İşin en garip, en tehlikeli kısmı ve bu çocuklar rahat bir şekilde annesi olmadan, babası olmadan normalde dışarıya çıkabilir apartman içerisinden ama şu anda çıkamıyor ki ailesi çocukları için çok tedirginler. Bu kadın birkaç sefer yangın çıkarttı apartman içerisinde. Zaten kendisi hiç aidat ödeyen biri değil. Biz kendi aidatlarımızı ödüyoruz düzenli bir şekilde. Ama bu ödediğimiz aidat kadının verdiği hasarlara, bunların tamirine gidiyor sürekli. Мы обращались в полицию и ее сосед, которому она стучалась в дверь, мешала ему спать ночью, он пошел в полицию, писал заявление, но они, к сожалению, ничем нам помочь не могут. Мы по-прежнему ждем.

Lütfen bize yardım edin çünkü biz çok zor durumdayız. Çocuklarımız için endişeliyiz, kendimiz için de endişeliyiz aynı şekilde. Çünkü yaptıkları küçük bir şey değil ve ne yapacağını biz bilmediğimiz için sürekli endişe ve korku içerisinde yaşıyoruz. Ne kadar olanlar da dahil mi yoksa bu yeni olanlar mı? Bu en son süreç. Çünkü ilk öbür, evet. ilk süreç yapıldı o, iki ay önceki süreç yapıldı.

मतलब था